Bir baba kızı doğduğunda 28 yaşında olduğuna göre 10 yıl sonra babası ile kızı arasındaki yaş farkı ne olur? Şimdi arkadaşlar baba ve kız dedik. Biri doğduğunda unutmayın 0 yaşında kabul edilir. Baba kaç yaşında? 28. 10 yıl sonra, 10 yıl sonra baba 38 oldu. Kızı 10 oldu bakın. Şimdi buraya dikkat edin. 28'den 0 çıkardık 28. 38'den 10 çıkardık 28. İşte buradaki 10 yıl sonra da olsa, 5 yıl sonra da olsa, 20 yıl sonra da olsa dikkat edeceğimiz bir şey var. Yaş farkı değişmez. Yaş farkı değişmez diyoruz. Çok zorlu soruların altında bazen bu yaş farkının değişmeyeceğini bilmek bize çok ciddi zaman kazandırıyor. Hatta çözüme götürüyor. Çünkü bazen bu yaş farkının değişmeyeceğini o anda göz ardı edersek o soruyu çözemiyoruz. Yaş farkı değişmez diyoruz. Bu kolay soruyla bunu aktarmış oluyoruz. Hüsamettin'in 5 yıl sonraki yaşı Hayrettin'in 3 yıl önceki yaşına eşittir. Buna göre 7 yıl sonra aralarındaki yaş farkı kaç olur? Şimdi öncelikle Hüsamettin'e gidelim. Hüsamettin'in yaşına biz X diyelim. Hayrettin'in yaşına ise Y diyelim. Bunlar şimdiki yaşı. Hüsamettin'in 5 yıl sonraki yaşı ne olacaktır? X artı 5 artacak değil mi? 5 yıl sonraki yaşı bu. Peki Hayrettin'in 3 yıl önceki yaşı ne olur? Y eksi 3 olur mu? Hemen buradan tekrardan belirtmiş olalım. Bu neydi? 5 yıl sonra. Bu neydi? 3 yıl önceki yaşı. Anlaşıldı mı? Peki ne diyor? Bunlar birbirine eşittir diyor. Hemen aldım. X artı 5 eşittir y eksi 3. X attık diğer tarafa, y eksi x eksi 3 buraya artı geldi. Y eksi x ne oldu bakın? 8. Bu y eksi x nedir? Yaşları farkı. Yaşları farkı 7 yıl sonra olur. 7 yıl sonra da olsa, 15 yıl sonra da olsa, 40 yıl sonra da olsa yaş farkı ne oluyor? Eğer ikisi de sağsa ölmemişlerse yaş farkı değişmiyor. O zaman 7 yıl sonraki yaş farkları da yine eşittir 8 diyoruz. Yaş farkı değişmez. Bir babanın yaşı iki çocuğun yaşları farkının 3 katıdır. Hemen geldim buraya. Baba dedim.
Yaş farkları dedim. Çocukların arasındaki yaş farkı dedim. Yaş farkına x dersem babanın yaşı iki çocuğun yaşları farkının 3 katıdır dediği için babaya 3x diyorum. 10 yıl sonra babanın yaşı çocukların yaşları farkının 4 katı olacağına göre. Bakın şimdi 10 yıl sonrasına gidiyoruz. Bu soru çok karşımıza geliyor sınavlarda. 10 yıl sonra babanın yaşı ne olacaktır? 3x artı 10. Peki yaş farkı x artı 10 mu olacaktır? Hayır. Değil mi? Yaş farkı süre geçse de zaman geçse de değişmiyor. Yaş farkı x ise yine x olarak kalacak. Anlaşıldı mı? 10 yılda geçse yaş farkı x'tir. O iki çocuğun yaşları arasındaki fark, bakın iki çocuğun yaşları arasındaki fark değişmiyor. İki çocuğun yaş farkı. Peki ne demiş bana? 10 yıl sonra babanın yaşı çocukların yaşları farkının 4 katı olacakmış. Babanın yaşı yani 3x artı 10 eşit olacak. Neye? Çocukların yaşları farkının 4 katına. Buradan hemen işlem yaparsam attık o tarafa, x kaldı bakın. X'in değeri ne oldu? 10. Bizden ne istiyor? Babanın şimdiki yaşı. Babanın şimdiki yaşı neydi? 3x'ti. Hemen getirip yerine yazıyoruz. 3 çarpı 10 o da eşittir 30 diyoruz. Dikkat edin, sınavda yapmış olmanın verdiği mutlulukla hemen onu görür görmez işaretlemeyin şıklarda. Büyük ihtimal C şıkkındadır. Hemen dalmayın. 30'u işaretlememiz gerektiğine dikkat edin. Adile'nin yaşı Emine'den 3 yaş fazladır. Medine'nin yaşı ise Emine'den 4 yaş küçüktür. Hemen geldik buraya yazdık. Adile, Emine, Medine. Küçüktürün olduğu yerden başlamanız sizin için biraz daha iyi olabilir. Bakın şimdi ben başlıyorum. Medine'nin yaşı Emine'den 4 yaş küçüktür. O zaman ben Medine'ye x yaşında dersem Emine ne olacaktır? Bakın x artı 4 olacaktır. Neden? Çünkü Medine Emine'den 4 yaş küçük. Adile'nin yaşı Emine'den 3 yaş fazladır. Adile'nin yaşı Emine'den 3 yaş fazladır. Burası da ne olacaktır? X artı 4'ten 3 fazla olduğu için ne olacaktır? 7. Adile ile Medine arasındaki yaş farkı Adile eksi Medine ne olacaktır arkadaşlar? X artı 7'den x çıktı 7 olacaktır. 10 yıl sonra demiş, fark eder mi? Etmez. Neden? Çünkü yaş farkı değişmiyor. Burada kafası karışanlar için bazen olabiliyor. Adile'nin yaşı Emine'den 3 yaş fazladır diyor. Hemen buraya y deyip buraya y artı 3 ile başlayabiliyorsunuz. Fark etmez. X derdiniz de karışmasın diye ben y diyorum şimdi.
Şimdi ne diyor? Medine'nin yaşı Emine'den 4 yaş küçüktür. Medine Emine'den 4 yaş küçüktür. O zaman buraya y eksi 4 yazmamız lazım. Bu ikisinin yaş farkını soruyor bakın. Hemen geldik. Y artı 3'ten y eksi 4'ü çıkardığınız zaman y artı 3 eksi y artı 4 şunlar gitti. Bakın yine 7 cevabını elde edersiniz. Ama fark etmiyor yani hangisi kolayınıza geliyorsa ilk başta çözerken onu da belirtmiş olalım. Yaşları farkı 4 olan iki kardeşin 5 yıl önceki yaşları toplamı 20 olduğuna göre büyük olan kardeşin bugünkü yaşı kaçtır? Şimdi yaşları farkı 4 diyor. Büyük kardeş ve küçük kardeş diyelim biz ona. Tamam mı? Yaşları farkı 4 ise ben küçük kardeşe x dersem büyük kardeş x artı 4 yaşında olmalı ki yaşları farkı ne olsun? 4 olsun. 5 yıl önceki yaşları toplamı 20 olduğuna göre şimdiki yaşları toplamı 30 deyip direkt çözüme başlayabilirsiniz. Veya şöyle yaparsınız, dersiniz ki hocam ben 5 yıl öncesine gideceğim. 5 yıl önce 5 çıkardığımız zaman bakın her ikisinden de 5 çıkarıyorum. Çıkardığımız zaman yaşı ne olacaktır bunun? X eksi 1 olacaktır büyük kardeş. Küçük kardeş ne olacaktır? X eksi 5. Şurası bugünkü yaşlarıydı bakın. Peki bunların 5 yıl önceki yaşları toplamı kaç verilmiş bize? 20 mi? Buradan 2x bakın eksi 5 eksi 1 eksi 6 yapar. Diğer tarafı artı 6 olarak geçti. 26 x buradan eşittir 13. İşaretlemiyoruz hemen. Ne istiyor çünkü? Büyük kardeşin bugünkü yaşını istiyor. Yani x artı 4'ü istiyor. 13 artı 4'ten cevabımız 17 olacaktır diyoruz. Anlaşıldı mı? Veya dediğim gibi şuradan direkt başlayabilirdiniz. Derdiniz ki iki kardeşin 5 yıl önceki yaşları toplamı 20 ise şimdiki yaşları bakın 20 artı 2 kardeş olduğu için 5 yıl önceden 5 yıl sonra şimdiki zamana geleceğiz. Yaşları toplamı ne olacaktır? 30. Hemen şuraya gelirdiniz bakın. X artı 4 artı x eşittir 30 derdiniz. Tamam mı? Buradan x'in 13 olduğunu yakalardınız. Yine getirip yerine yazarak çözümü bulabilirdiniz. Kiraz ile Gül'ün yaşları toplamı 43'tür. Kiraz 2 yıl önce, Gül ise 5 yıl sonra doğmuş olsalardı yaşları eşit olacaktı. Hemen geldik. Biz Kiraz yaşına x diyelim. Gül'ün yaşını ise y diyelim. Ne diyor? Kiraz 2 yıl önce doğmuş olsaydı bakın. 2 yıl önce doğsaydı yaşı 2 yaş daha fazla olacaktı değil mi?
O zaman yaşı ne olacaktır bakın? X artı 2. Erken doğan daha büyük olur değil mi? Gül ise 5 yıl sonra doğmuş olsaydı, bakın şu ifade çok önemli. Doğmuş olsaydı geç doğmuş oluyor. Yaşı daha küçük olacak. 5 yıl sonra doğmuş olsaydı bunun yaşı y eksi 5 olacaktı. Bunlar birbirine eşit olacakmış böyle olursa. Hemen eşitleyelim bakalım. X artı 2 eşittir y eksi 5. Hemen attık diğer tarafa. Y eksi x eşittir. Bakın şunu bu tarafa attım. Eksi 5 de bu tarafa attım. Y eksi x eşittir 7 oldu. Kiraz ile Gül'ün şimdiki yaşları toplamı 43'müş. Yani y artı x eşittir 43 diyoruz. Peki bu yaş farkı değişiyor mu? Değişmiyor. Şimdi de 7. 5 yıl sonra da 7 olacak. Hep 7 olacak. Hemen x'in alt alta bakın topluyorsunuz. 2y eşittir 50. Y'nin değeri 25. Peki bizden ne istemiş? X'i istemiş. Çünkü kiraz demiş bize. Hemen herhangi birinin değerine koyuyoruz bakın. Şu ikincisini almış olalım. Y artı x eşittir 43 ise y'nin yerine de ben 25 yazdığım zaman ne olacaktır bakın? Kiraz 18 yaşında olacaktır diyoruz. Anlaşıldı mı? Buradaki ifade çok önemli. Doğmuş olsalardı biri 2 yıl önce doğuyorsa yaşı 2 yaş daha fazladır doğmuş olursa. 5 yıl sonra doğarsa yaşı 5 yaş daha küçüktür şimdiki yaşından. Buraya dikkat edelim. Kendi yaşımızı da düşünebiliriz. Atıyorum 30 yaşındayız. Biz eğer 5 yıl geç doğmuş olsaydık şu anki yaşımız ne olacaktı? 25 olacaktı. Anlaşıldı mı? Evet. Yine fazla gelen bir soru kalıbı bu. Daha önce de çözmüştük. Bir babanın yaşı çocuklarının yaşları farkının 6 katıdır. Baba ve çocukların yaşları farkı. Bunun kaç katıymış bakın 6 katı. Burası x ise baba 6x. 7 yıl sonra, aradan 7 yıl geçiyor bakın. 7 yıl sonra ne olacaktır? Babanın yaşı 7 artacaktır ve 6x artı 7 olacaktır. Peki yaş farkı ne olacaktır 7 yıl sonra? Değişmeyecektir. 7 yıl sonra da olsa, 3 yıl sonra da olsa, 5 yıl sonra da olsa o yaş farkı değişmeyecek. O zaman ben geldim yine buraya x dedim. Hemen devam ediyorum soruyu okumaya. 7 yıl sonra babanın yaşı çocukların yaşları farkının 7 katından bir eksik olacağına göre babanın yaşı eşit olacakmış. Neye? <clears throat> Çocukların yaşları farkının 7 katından bir eksik olacakmış. Hemen geldik buraya. 7x eksi 6x eksi 1 atalım diğer tarafa. 7 artı 1. Buradan x eşittir ne oldu bakın? 8 oldu. Peki ne istiyor bizden? Babanın şimdiki yaşı. Babanın şimdiki yaşı 6x değil miydi? Hemen getirip yerine yazıyorum. 6 çarpı 8'den babanın şimdiki yaşı 48'dir diyorum.
Çok basit ama çok güzel bir soru bakın. Kafa karıştırıyor genelde, hocam ben ne yapacağım bu soruda deyip soruyu getirenler oluyor. Bir babanın yaşı çocuklarının yaşları farkının 5 katından 4 fazladır. Babanın yaşı, yaş farkı dedik. Artık buna alıştık. Yaş farkı x ise babanın yaşı yaşları farkının 5 katından 4 fazladır dediği için ne olacaktır? 5 katı, yani 5x artı 4 olacaktır. 4 yıl önce, bakın 4 yıl önceye gideceğiz. Hemen gelip şuradan sonraya gidiyorduk önceki sorularda. Şimdi 4 yıl önceye gidiyoruz. 4 yıl önce ne olacaktır babanın yaşı? Buradan 4 çıkardığımız zaman babanın yaşı 5x olacaktır. Doğru mu? Peki yaş farkı ne olacaktır? X yine x olacak. Bu yaş farkı değişmiyor. Çocukların arasındaki yaş farkı değişmiyor. İyice oturdu bu. Diyor ki 4 yıl önce, yani şu durumda babanın yaşı çocukların yaşları farkının kaç katına eşittir? Yani 5x x'in kaç katına eşittir arkadaşlar? Böleriz. 5x bölü x o eşittir 5 katına eşittir deriz. Veya direkt 5 katı diyebilirdik zaten. Olay anlaşıldı. Hasan ile Hüseyin adında iki kardeşin yaşları toplamı yaşları farkının 5 katına eşittir. Hemen diyoruz ki bunların yaşları toplamı ve yaşları farkı 5 katına eşitmiş. Ben yaşları farkına x dersem yaşları toplamı ne olacaktır? 5x. Peki ne diyor bana? 8 yıl sonra iki kardeşin yaşları toplamı. Hemen 8 yıl sonrasına gidiyorum. 8 yıl sonra. 8 yıl sonra bunların yaşları toplamı ne olacaktır arkadaşlar? 5x artı 8 değil. Neden değil? Çünkü iki kardeşin yaşları toplamı 8 yıl sonra kaç artar? 16 artar. Her ikisi de büyüyor. Peki yaş farkları ne olur? Yaş farkları hiçbir şey olmaz bakın. Aynen kalır. Şuradan belirtelim. Aynen kalır. Yaş farkı çünkü değişmiyor. Olay bu kadar. Burayı kaptığınız zaman, şu 16'yı kaptığınız zaman olay bitmiştir. 8 yıl sonra iki kardeşin yaşları toplamı yaşları farkının 7 katına eşit olacağına göre şu süreçte bakın yaşları toplamı eşit olacakmış. Neye? Yaşları farkının 7 katına. Hemen buradan işlem yaparsam 7x eksi 5x buradan 16 kaldı. 2x eşittir 16. X'in değeri ne oldu bakın? 8. Bizden ne istiyor? Bu iki kardeşin yaşları farkı. Yani x'i istiyor. X'i kaç bulduk bakın? 8 bulduk. Gayet güzel bir soru. Yalnız neye dikkat etmemiz lazım? İşte burada 5x artı 8 yapmayacağız. Yaparsak bu sonucu hatalı bulacaktık. 4 bulacaktık. Onun için sınavlarda çıkabilecek bir soru kalıbı ve güzel bir soru kalıbı. Basit. Bilen biraz oradaki olayı iki kardeşin yaşları toplamının 16 artacağını bilen kişi hemen yapıyor. Ama bilemeyen, dikkat edemeyen yapamıyor. Tam ÖSYM tarzı.